Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz diyeceksiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve Bedwars'tayız. Yanımda yine Yugo ile Berat var. Çok güzel bir maç geçirdik. Güzel video çıktı diye düşünüyorum. O yüzden bu videoya arkadaşlar sizlerden 2000 like istiyorum. Bak 2000 2000 like gelirse daha çok Bedwars veya daha çok ekiple videolar gelecek. Yeni seriler başlatacağız. O yüzden like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Yeni kanal bu biliyorsunuz. Abone olursanız size teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada arkadaşlar sizler de Minecraft videolarına gelmek istiyorsanız Instagram'dan kanal açtım. Oraya gelebilirsiniz. Orada video duyurularını paylaşacağım sizlerle birlikte. Minecraft oynayacağız. Haberiniz olsun. Açıklama kısmına ve yorumlara Instagram kanal linkini koydum. Gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Evet, şimdi hemen direkt videoya geçelim. Berat sen yataksın.
Yugo
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
sen Yugo sen şeysin, elmassın, ben zümrütüm.
Ben neyim?
Tamam, sen elmasa gidiyorsun bak. O zaman
Bu arada arkadaşlar videoya like atabilirseniz sevinirim. Aa oğlum arkaya gidecektik ya. Hayır ya. Berat aldı yine her şeyi. Berat yatak yap direkt, bak adamlar gelebilir.
Bu sesler ne?
Yugo'dan geliyor ya. Osuruk var mı?
Hayır ya. Hayır, osuruk yok.
Daha iyi.
Bir korna çaldı sanki. Kim yapıyor abi?
Bence Berat kapıya baksana, belki araba gelmiştir, transit falan. Aç kapıyı bakalım.
Oğlum araba nasıl kapıya gelsin?
Arkadaşlar
Müdür mü o?
bu arada ben her videoda bir şey kullanıyorum.
Ben
Aparat kullanıyorum. Çok hoşuma gitti bu.
Berat.
Ne aparatı?
Videoda görürsünüz.
Beyler ben gidiyorum Zümrüt'e. Bay bay.
Ben o zaman elmasa.
Sen elmassın bak, adamlara gitmiş, elmasa
Goodbye elmas.
Ben toplamaya devam edeceğim elmasları, altınları.
yolu çekmiş bile ya. Adamlar gitmişler ya beyler. Böyle olmaz.
Nasıl olur?
Berat bize geliyor adamlar. Mavi geliyor. Berat, Yugo dur, Yugo dur.
Gelmesin.
Buraya
Söyle gelmesin.
Geldi.
Gelme de.
Geldi adamlar geldi. Adamlar geldi. Adamlar geldi.
Da gelme de. Kurma oraya, kurma. Kurma, ben kuruyorum.
Gel gel Yugo. Gir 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 gir. Yatak ne ara gitti?
Lan yatağı kırdılar, yatağı kırdılar.
Ya yatak nereye gitti ya? Beyler bu nasıl oyun başlangıcı ya?
Abi bu nasıl bir savunma ya? Bu nasıl bir savunma gençler?
Ya Berat yatak yapmadın, kafana sokayım Berat. Dedim ki sana gel arkaya yatak.
Oğlum topluyor, topluyor.
Ya neyi topluyorsun?
Yavaş yavaş. Yugo bu ses ne?
Bir tane
Topluyorum işte.
Tahta koyacaksın. Bu arada arkadaşlar like attınız mı?
Tahta kaç sana vereyim.
Like at.
Ben atmadım.
ben de atmadım.
Like size demedim ben, izleyenlere ya, mavilere başlarım ya.
Maviler geldi. Maviler geldi. Maviler geldi.
Git lan buradan.
Berat ya, Berat öleceksin Berat.
Oğlum lan Sait niye korumuyorsun beni?
Berat korudum seni. Berat öldün mü?
<laughs>
Ya Berat öldü mü bu arada?
Ya Berat öldü. Berat öldü ya.
Öldüm.
Berat, Yugo kaç ya.
Yugo bende bayağı malzeme var. Aşağı gitsek aslında alırız bir şeyler. Nasıl ineriz?
Ne yapacaksın o malzemeler? 50 saniyede elendik.
Berat adam geliyor ya. Of of.
Final rekor diye atalım bunu. Yugo da öldü bak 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 bak.
Ben gidiyorum. Bana ne? Kaçıyorum. Kaçamıyorum hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır, kaçamıyorum.
Lan oğlum ne oluyor? Lag var şu an.
Abi bu sesler nereden geliyor? Ben onu çözemedim hala.
Lag var bende, fena lag var. Fenasal bir lag var beyler, ölüyorum ya. Böyle adamlar acıyor ya.
Fenasa. Fenası.
Sait öldü.
Ya dur ya, yeni bir oyun bularım. Bu yok, gittim ben.
Sait öldü. <laughs> Abi nasıl ölüyorsun Sait orada? Nasıl ölüyor? Bak bir koruman gerekiyordu zaten.
3 ve 3 açıyorum ya.
Bu sesler ne abi?
Ya Berat.
Bu sesler ne?
Berat yürü git ya.
Ya bu beyler çok hızlı oldu bu ama yani siz şey yapamadınız. Berat yatak yapmadı ya.
Direkt kırdılar yatağımızı.
Kanka adamlar hızlı davrandı.
Bence ya Berat, yo bir dur.
Sizin de hızlı gitmeniz gerekiyordu. Ben ne yapabilirim bu durumda?
Berat bak nereye gideceğiz? Adamlar şimdi bak yavrum yatak lazım.
Söyle, söyle anlat.
Ya Berat bak ben oradan bak
Base'de durduğumda 60'tan fazla demir topladım, tamam mı? 6 tane de şey aldım.
Kanka onun yapma taktiği var. Önce toprak koyuyorsun. Ondan sonra end taşı koyuyorsun.
Tamam neden koymadın?
Tahta koyuyorsun.
Ne yaptın sen? Bak videodan izleyeceğim.
Abi biraz daha toplamam lazım. Biraz daha toplamam lazım ki iyice koyayım.
Berat 4 tane koysaydın bu arada adamlar kıramayacaktı.
Bu bir şaka değildi.
Adamlar kıramayacaktı 4 tane koysaydın. Farkında mısın?
Tamam, senin dediğin taktikle yapayım o zaman, daha yavaş yapacağım. Önceki videoyla kıyaslayalım o zaman. Bak şu an oldu, tamam mı?
Heh.
Hemen gidiyorum koyuyorum. Hemen senin dediğini yapacağım.
Git koy.
Hadi.
Git koy, ben de gidiyorum. Hadi.
Koymaya başladım kanka. Şu an daha yavaş gelişeceğiz.
Yugo sen de git. Tamam yavaş gelişelim. Ne olacak şimdi? Daha mı iyi oldu? Daha iyi olacak her şey bence. 2 tane 3 tane kılıç aldım sinirden.
<laughs> Daha mı iyi oldu diyor.
Alın. Alın şunları. Alın şunları. Yanlışlıkla kılıç aldım. Alın.
Ver.
Yere attım. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinirden hep Berat.
Gerizekalı taş kılıç almış bu arada.
Ya sana hediye etmişim o taş kılıcı, bana niye geri zekalı diyorsun?
İyi taş kılıç alan mı olur? Sene olmuş 2027.
Bu arada elmaslar sağda solda, Yugo gidiyor elmasa.
Taş kılıç alıyor adam.
Hadi bakalım. Berat bu nasıl yatak? <laughs>
Kanka sen böyle olsun istedin. Şu anda buldukça altını koyuyorum oraya.
Tamam olsun. Oradan kıramadılar. Yugo burası elmas mı? Gözünü seveyim.
Gerizekalı elmas şurada.
Buradan mı gidiliyor elmasa?
Töp.
Bu nasıl bir oyun ya?
<laughs>
Beyler bir garip yani oyun.
Hiç hoş değildi.
Ya şimdi videoya like attılar mı acaba ya? Ben hala onu düşünüyorum.
Ben atmadım.
Ben de atmadım.
Aa zümrüt var o bedava. Aa, aşağı düşebilirdim, düşmedim. Tabii ki de niye düşüyorum ki?
Atmalı mıyız like?
Galiba atmalıyız ama gerek var mı Berat?
Yap diyorsun gidiyor. Allah!
Bilmiyorum ki.
İki zümrüt al. Oğlum oyunda lag var. Fenasal lag var. Fena bir şeyler var yani oyunda bence, hissettim ben. İki tane zümrüt aldım, geliyorum.
Arkadan biri bana alev topu attı.
O ne?
Alev topu attı beyler.
Yugo attı onu.
Yugo sen mi attın lan?
Hayır lan. Gerizekalı mısınız? Niye ben öyle bir şey yapayım?
Berat yatağın üstü açık.
Kanka açıldı açıldı. Yugo alev topu attı çünkü oraya.
Yatağın üstü açıktı ya. Çok iyi. Takım gerçek takım.
Dur bana bırak, bana bırak, bir şey yapma oraya. Halledeceğim.
Beyler sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor.
Geliyor sarı geliyor, sarı geliyor. Onu savunsanıza, ikiniz savunun, ikiniz savunun.
Sarı kırmızı. Galatasaray. Nerede?
Hadi hayırdır gel. Haydi hadi.
Yok gelmiyormuş, tamam gelmiyormuş.
Hadi. Yugo gel hadi gel. Gel VS'ye gidiyoruz gel. Hayırdır bu bize geldi bu ha Yugo.
Hadi yine gel benim ol. Bir tane daha sarı geliyor, bir tane daha sarı geldi.
Yugo bana ne?
Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi.
Bana ne, bana ne oğlum, bana ne? Ben aşağı düştüm.
Tamam öldürdüm.
Düştüm Yugo beyler beyler.
Bir tanesini öldürdüm, diğerini öldüremem. Geri geliyorum.
Ben
Berat gel, Berat gel, Berat çabuk gel.
öldüm ben ya.
Berat, Berat yatak açık Berat.
Kapattım,
Berat o kadar yatak
Berat.
kapattım, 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 tamam.
açık ya.
Tamam, tamam, tamam.
Sıkıntı yok.
Beyler bir sıkıntı var. Temiz öldürdüler beni.
Allah Allah.
Adam geliyor bu arada. Elmasa mı gitti o? Bu arada iki tane zümrüt koydum ben şeye, end sandığına.
Aferin.
Elmas aldın mı Yugo sen hiç?
Hayır.
Aferin. Hayır.
Çok iyi.
Ben olsam koymazdım.
Niye?
Sen sor diye. <laughs>
<laughs>
Komik değil beyler.
Lan ay
Beyler ne yapıyorsun
Bak Yugo
pardon abi.
ya?
atıyor abi. Alev toplarını Yugo atıyor kanka.
Bir şey değil mi?
Ya.
Vallahi bak.
Ya bedavaya mı dağıtıyorlar bunu oğlum?
Yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla attım. <laughs> Yanlışlıkla attım.
Ben alev topu almak için 2 saat dursam burada alamam alev topunu.
Ben kaydını da istiyorum. Önceki alev topunu Yugo attı.
Bence de o.
Bizim base'imize.
Yanlışlıkla attım. <laughs>
Bakacağız, araştırılacak bunların hepsi. Araştırılacak, araştırılacak.
Oha oha, 3 tane sarı birden geliyor beyler. Vallahi 3 tane sarı birden geliyor.
6 elmas toplamışız, hiç geliştirme yok ya.
Hiçbir şey yapmam abi, yapamam.
Hiç geliştirme yok ya.
Beyler ben şey yün çektim.
Güç verdim. Güç verdim bir tane. Ne yapayım?
Gel oğlum gel, adamlar geldiler. Beyler.
Gelsinler baba.
Beyler 2v1 2v1.
Alev topu.
İkisi gitti. İki tanesi gitti.
Alev topu.
Oha!
Alev topu olsaydı.
İki tanesi gitti.
Geldi adam geldi.
Kes sesini, kes sesini. 2 3v1 al.
Burada atardın. Gel sarıya gidelim o zaman. Alev topun olsaydı atardın.
Abi 3. Aa, üçünü öldürdüm diyorum. Adam hala alev topun olsa atardın diyor. Geri zekalı bu ya.
Yani ama olsun, alev topu yani benim kırmızı çizgim. Çok seviyorum onu.
Oğlum ben hayatımda başaramadığım bir şey başardım az önce. Sen bana alev topu olsaydı diyorsun.
Oğlum niye başaramayacak? Adam geliyor Yugo. Yugo gel. Elmas var üstünde. Adam geldi sana.
Beyler bende de zümrüt var. Geri gel.
Beyler, adamda keskinlik var.
Geri gel.
Kaç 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 kaç. Şu açılmaz.
Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Ben koruma bastıydım. Gelmedin bize. Ah. Aa, oyun laga girdi. Allah, alt tab yaptım. Bir şey oluyor. Beyler ölüyorum ben. Beyler yardım edin. İki canım var. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
<laughs> Geri zekalı.
<laughs> Yardım et, yardım et.
Ne yardım edeceğim lan? Ne bok yersin.
Yardım et, yardım et. La yardım edin. İki canım var.
Geliyorum.
Yani zümrütüm gidiyordu. Oğlum ah.
Aa, arkadan daldılar ona. Arkadan vurdular.
Of, çok kötü durumdan kaçtım bu arada beyler. Ben anladınız mı?
Yok.
Aha, aynen.
Ben anlamadım, anlatsana.
Ne aha?
Elmas kılıç aldım. <laughs>
İşte bu kadar.
Abi Zümrüt'ü buna mı harcıyorsun?
Ya Yugo ya.
Ya ananı.
Yugo! <laughs> Yugo!
<laughs> Abi bak yemin ederim bilerek atıyorsam ne olayım ya.
Bilerek atıyor ya. Bilerek atıyor ya. Vallahi bilerek kafama attı ya.
Gerçekten bilerek atmıyorum.
Kafama attı adam.
Abi ikinci slotta hep şey oluyor, ona tıklıyorum yani. Sandığı açayım derken atıyorum onu sabahtan beri.
Ya kötü bir
Yugo satıyor abi bu oyunu.
Ya Berat yatak sağlam oldu mu?
Hayır ya, satıyorsam
Kanka bilmiyorum. Senin dediğin taktikle bu oluyor bak.
<coughs>
Ne kadar karmaşık bir yatak görüyorsun şu an karşında.
Sağlam oldum ama. Önemli olan o.
Bilmiyorum. Olabildiğince.
ben gidiyorum beyler, yatak kırmaya gidiyorum.
Görüşürüz. Ben elmas kılıç aldım. Elmas ölünce kılıç gidiyor mu? Gidiyor değil mi?
Yok.
Tüh ya.
Gidiyor. Kılıç gidiyor, zırh gitmiyor.
Beyler bizim elmas almamız lazım. Koruma kılıca keskinlik falan bir şeyler basalım da işe yarasın benim kılıç. Yoksa şu an bir işe yaramaz. Yarar mı Berat?
Yok.
Yaramaz.
Niye yarasın ki?
10 tane de şunlardan aldım. Ben beyler elmasa gider.
Ya siktir git ya. Pardon sana demedim Berat.
<laughs> Ne? Ne?
Tamam dedi.
Ne?
Niye küfrettin ki?
Hayır ben adamı öldüm, ona küfrettim ya.
Karşı tarafa da yol çekseydin ya Yugo. Karşı elmasa.
Keskinlik değil de bizim bir fırınımızı geliştirsene. Fırınımızı.
Yok.
Ya zekalı, niye her şeyi benden bekliyorsun?
Sen elmasçısın ama.
Aptal mısın?
Başta dedik sen elmasçısın, ben zümrütçüyüm dedim. Ona göre
Abi
Ya senin zümrütçülüğün zümrütçülük değil ki bir kere.
ben gittim elmas kılıç aldım kendime.
Abi gidip oradan çok daha fazla şey alabiliriz.
Keskinlik bastım beyler. Çok iyiyiz şu an.
Hani gideriz invisible'lık alırız. Gideriz yatak kırarız.
oğlum sarılar obsidyen çekmiş beyler.
Ben çok güçlü oldum.
Ciddi misin?
Yemin ederim obsidyen çekmişler.
Ben güçlendim bence.
Abi mahvolduk.
Aa iki kişi gitti, iki kişi gitti. Ah öldüm ya, kıracaktım.
Güçlendim.
Sarıları kıracaktım. 8 kilim var bu arada.
8 tane.
Ben yay alamıyorum. Tüh ya. Nasıl olacak ha?
Aa ya sarılar kırıldı.
8 tane demir.
Nasıl kırdılar lan onları?
Vallahi ben
Vallahi kırdılar.
Aa,
elmasa yol çekeceğim.
O zaman bizim yeşile gitmemiz lazım.
Zümrüt'e
Yeşil ortalama bir durumda gibi geliyor bana.
ben elmasa gidiyorum, bilmiyorum.
Güçlenmemiz lazım beyler. Güçlenmeyince olmuyor. Bence bunu Yugo atıyor.
neyi?
Ne o?
Bak neyi dediği için o.
Neyi attım ya ben anlamadım ki.
Sesleri. Sesleri, alev topunu. Hepsini sen atıyorsun. Alev topu kafana mı attın sen base'de?
<clears throat> Kafana girsin.
Komik değildi ya. 5 tane daha elmas aldım.
Komik olsun diye söylemedim.
5 elmas ne yaptı topla?
Gerçekten atacak yoksa.
5 elmas topla oradan artı 3 oradan gelse. Yeşil ortada.
Matematik hesabı yapıyor ya.
8 yapsa alev topum var. Adam bana gelse kafasını alsam olmadı. 5 orada kaç yapıyor lan?
Ya oğlum sen matematik hesabı yapma.
Dur 7 oldu. Base'de 1 var. 8 yapar. 8'e ne yaparız?
<laughs>
8 elmas.
Bırak denesin ya.
Ya abi
8 elmasa ne yapılır beyler? Bir şey alınır mı?
Kanka şeyimizi yükselt.
Neyimizi?
Fırınımızı yükselt.
Bence 8 elmasa daha iyi şeyler yapılabilir gibi ama.
Yapamazsın, fırınımızı yükselt.
Fırın. Hadi be, zırhı koruma yapacaktım. Tamam, fırını yükselt.
ananın ama ya.
4 tane elmas buraya attım.
Fırınımız çok önemli şu anda.
Tam 10 tane burada oldu. 23 burada, 43. Bence boyun bizde mi acaba? Bilmiyorum, şimdi vazgeçtim.
Aha, bizde aynı.
Niye vazgeçtin? İnanmıyor musun bize?
Yani bize baktım. Bize baktım bir an. Dedim ki belki.
Kendine baksaydın oğlum.
Bize bakıp ne gördün?
Bende elmas kılıç var oğlum. Keskinlik var. Ne anlatıyorsun sen? Ama adamlar makro oluyor ya. O yüzden.
Oğlum ben gidiyorum şu anda ha.
Nereye?
Şaka maka ben şu an maviye gidiyorum.
Ben elmas, zümrüt nereye gitsem ya?
Sen maviye gidiyorsan ben de o zaman yeşile gideyim abi.
Vallahi. Abi yeşili kırdılar abi.
Ben de tek tuzak. Aa, bizim tuzak almamız lazım. Niye trap
Aa,
Abi ben maviyi kırıyorum abi.
almıyoruz? Kır abi.
Maviyi kırdım abi.
kır kır.
Ne kadar easy bir maç ya.
Süpersin süpersin.
Adam bizim yatağımız kaldı tek ha.
Vallahi mahvettim maviyi. Çünkü bizim Sait gibi zümrütlerimi boşuna elmas kılıcı harcamadım ve gittim görünmezlik aldım.
Trap yaptım beyler. İki tane trap aldım.
Aa yeşillerden birini öldürdüm.
Beyler mavi var. Bu mavi kim? Bize geliyor.
Ananın ama.
Hop aşağı.
O nasıl ölmedi lan? O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi?
Trap geldi. Aşağı atladı adam. Adam aşağı intihar etti lan.
Helal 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 helal.
Vay be. Yazık oldu adam. Üzüldüm lan. Tüh.
Tam tek bizim yatakımız var.
Niye öyle oldu? Bir tane de mavi burada. Bir mavi burada gördüm onu.
Ok atıyor bana. Şerefsize bak, aşağı atacak. Vay be. Hayırdır lan?
İmkanı yok, yapamaz.
Berat şimdi hazır mısın, ona ne yapacağım? Turran taktiği. Alev topunu buradan bir göndereceğim.
Kanka bize bakıyor, bize bakıyor.
Arkasına bir çarpacak. Düşürmedi.
Alev topu almam lazım benim.
Ben onun önden
Turan taktiğimi.
Var mı alev topu?
gideceğim onu.
Turan taktiğimi dönüyorum ben oradan.
Turan taktiği olmadı. Ben alev topu alamadım. Alev topu alabiliyor muyum? Oğlum fırını yükselttim. Berat hiçbir şey yaramadı.
Kanka daha hızlı geliyor. Bir kere daha yükselt. İki kere daha yükselt.
Elmas yok.
Pardon, zümrüt gelecek bize.
Elmas yok ki. Elmas toplayın o zaman.
Bul.
Trap.
Tuzak tuzak. Adam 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 adam.
Çok uzaktayım, çok uzaktayım. Gelemem Sait. Yap bir şeyler.
Tamam ben keserim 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 kestim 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 bir canla kestim.
Yap şovunu. Yap şovunu.
Ay ananın.
Of of. Allah'tan trap kurmuşum var ya işte çok zeka ama traplerin hepsi gitti. Ne yapacağız? Oo 7 zümrütüm var.
Ya Sait bize de bir şeyler verdi oğlum.
Ne yapacağım 7 zümrüte? Bekle bekle. Zümrüt elmas set oldum. Of be.
Ya abi oha ya.
Ya abi bu adam zümrütçü, ben tahta kılıçla savaşıyorum, adamın umurunda değil ya.
Bu arada adam Hayır zümrütüm bak
Hayır, obsidyen falan da yapabiliriz abi.
zümrütüm benim şeyden geldi beyler. Adamdan geldi.
Dalıyorum, yeşile dalıyorum. Koyma burayı, burayı koyma, burayı koyma, burayı koyma.
Adamdan geldi. Koyacağım. Ne yaptın?
Koyma. Çok kötüydü. İğrençti.
Ne kötüydü?
Çok çok mutsuzum. Elmas set nasıl çekiyorsun abi sen bizim obsidyenlerimizle ya?
Ya sus ağlama oraya koyacağım. Beyler senin obsidyeninle alakalı. Adam geldi ben adamı kestim. Adamda zümrüt varmış. Ben o zümrütle demir golem de aldım.
Al abi o zaman ben de geliyorum, ben de elmas set olacağım. Alt kaç zümrüt elmas?
Ol abi olma diyen yok ki sana. Olma dedim mi ben? 2 zümrütüm var. Berat sana 2 zümrüt verebilirim.
6 zümrüt.
Altı mı? Tam altı var bende, dur.
Berat 2 zümrüt ister misin?
İstemiyorum bir şey.
2 zümrüte bir tane elmas verene 2 zümrüt atarım.
Git.
Ticaret abi böyle büyüdü.
Al abi ben de elmas oldum.
Elmas atsana Yugo bir tane.
Siktir git.
Berat şey yapacağım. Şey zırh mırh basacağım manyak. Ver ver. Versene.
Abi zırh değil, şeyi bas.
Ver ver. Bastım onu da basacağım. Tamam ya.
Fırın bas, fırın.
Ya Yugo ya yine attı falan bir şey herhalde. Fırında basamıyorum. Bir tane lazım. Atsanıza. Oğlum niye atmıyorsunuz ya?
Getiriyorum, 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 bekle.
Oğlum bunlar.
Bu arada adamlar karşıda bir tane gördüm. Şurada bir yerde.
Fırın bas ama fırın olur mu?
Şuradan oraya gider mi? Buradan oraya gidiyor mu Berat? Gitmedi ya herhalde. Görmedim.
Gider bak, attım şuraya.
Gelmedi.
Şurada.
Alacağım. Tamam fırın şey yapacağım şimdi fırın.
Fırın al onunla.
Bastım. Ne oldu şimdi?
4'le ne basılıyor?
Trap bas. Adam geldi.
Niye canım?
Mavi geliyor. Bekle onu ağzına vurdum. Bekle bekle ağzına vurdum onu şimdi bak. Alev topunu aldım.
Alev topu at aynen.
Alev topunu bir koydum bu kafasına. Ya koyamadım.
Ya kolsuzluk.
Of ne koydum be. Düşmedi ama. Beyler bu bana ok atıyor ya.
Öyle.
Ben şimdi
Ben adamın dibinde takılıyorum.
Aynen.
ok atıyor bana. Ok alacağım. Oku nasıl alırım? Oklayacağım şimdi. Hazır mısın?
Attım onu Yugo, attım onu Yugo, attım onu Yugo. Bitir işini. Güzel.
Oğlum ben orada değilim ki.
Nerede?
Tamam tamam tamam, ben aldım. Ben aldım, sıkıntı yok.
Berat karşıda sarı var. Alev topu atıyor bize. Ah kafama geldi.
Kanka onlar sıkıntı.
Alev topu yok bende. Alev topu alayım. Beyler sakin olsanıza ya.
Ben mavinin base'ine gideceğim.
Bu oyun bizde ya. İki alev topuna bence çok güzel şeyler olur.
Abi elmas kılıç artı elmas set. Ben artık dalıyorum.
Şu yola doğru gönderdim ama boşa gitti herhalde. Ben de gidiyorum beyler. Keskinlik basamadık ama.
Hadi Sait birlikte gidelim, birlikte gidelim.
7 tane altın elmam var. Nerede? 3 kişiler. Bir şey olmaz ki. Dalarız. Ama alev topu yersek kafamıza sıçarız.
Bence base'lerine gidelim.
Ben arka tarafına alev topu attım.
Aa yeşil.
Beyler bizim yolu...
Yeşil alev topu attı. Oo düştüm.
Ben gelmem ki, o kadar malzeme var üstünde. Gelmem. Bana ne?
Oğlum düştüm, altın kılıcım gitti.
Altın kılıç.
Hadi ya.
Şu altın kılıç demişim, elmas kılıç.
At. Enayinin okları alıyorum. Alev topu yok bende. Alev topu almam lazım ya.
Şimdi bir tane protection alacağım bir de bize. Koruma 2'ye geçecek zırhlarımız. Ben full mavinin base'inde takılıyorum bu arada. Gelmek isteyen gelebilir.
Ben buralarda iyiyim ya. Bizim yatak nasıl hala kırılmadı? Bunlar hiç saldırmıyorlar da bize.
Trap var mı bizde? Trap var mı?
Trap var. İki tane trap var kanka. Elmasları ben bayağı yükselttim burada. Sıkıntı yok.
Tamam tamam. Bu var ya seri bir.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum artık şeye, sarılara.
Nereye? Tamam ben 2 golem aldım.
Bodoslama gideceğim, bakayım ne durumdalar.
Bir alev topu daha alsam ben de gelirim. Yeşil bir tek al.
Aa, yeşil gerizekalı benden kaçarken aşağı düştü yeşil.
Öldü mü?
<laughs> Öldü evet.
<laughs>
Yazık lan adam. Yeşil elendi lan. Sarılar full artı fuller.
Üç.
Onlar bu arada gelişmiş onlar obsidyen mi yapmıştı? Hangisi obsidyen yaptı?
Abi onlar baksana ne yaptılar?
Kırıldı ki yatağı.
Base'lerine bir baksana onların. Aa, aa bana şey attılar. Ana ben buraya sıkıştım ki.
Görünmezlik iksiri aldım bir tane. Ne bokuma yarayacak?
<laughs> Gerizekalı, gerizekalı. Merhaba.
Ben hiç savaşa dahil olmuyorum ya. Ben geliyorum.
Oğlum 3 kişi birden bana daldılar base'lerinde.
Neredesin Yugo?
Nerede bunlar ya? Hayırdır ya?
Base'lerinde abi, base'lerinde yer yapmışlar. Her tarafı kaplamışlar adamlar.
Tamam ben bir görünmez olup gidiyorum beyler.
Oha, bayağı bayağı doldurmuşlar burayı, evet.
Görünmez olup gidiyorum beyler. Hazır mısınız?
Buraya nasıl gireceğiz ki? Ok atayım.
Abi alev topu atıyorlar full.
Görünmez olup gittim ben. Alev top atıp vatan savunuyorlar ha.
Ok atıyorum bunlara.
Öyle olmaz.
Of, alev topunu geri döndürdüm. Of! Hadi. Hadi buradasın oğlum. Vurdum sana bir tane. Hadi bir daha çıkacaksın. Bir daha çıkacaksın. Bir daha çıkacaksın. Buradasın. Gel lan.
Berat yıkıyorum base'lerini alev toplarıyla.
At abi, at abi. Bravo, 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 bravo. Çok iyi. Tamam.
Yıktım, bayağı yıktım.
Dur. Ben de devam edeceğim alev topu atmaya.
Okum var 26 tane
Bekle ben de geliyorum.
Ben de alev topu atıyorum bir sürü.
oklayacağım. Dur bekle, blokla blokla burayı blokla. 3. Dünya Savaşı gibi. Olmadı ki 3. Dünya Savaşı.
Oo, yukarı çıkamıyoruz yay.
Nasıl olacak ya? Bu arada oklayarak nereye kadar savaşabiliriz? Ben yukarıda yol çekeyim mi? Kaç tane alev topları?
Vurdum.
Çok vardır alev topları beyler. Benim alev topu bitti. Beyler ben yol çekeceğim.
Kırdım. Çek çek çek, yol çek, yol çek, yol çek.
Ama sorun şu ki
Yukarı çıkıyor.
Nasıl, nereden yol çekiyorsun oğlum? Benim yünüm yok. Nasıl geleceğim? Yolunu yıkıyorum.
Ya oğlum yolu yıkma.
Yukarı çıktılar, yukarı çıktılar.
Alev topu atacak büyük ihtimalle.
Hepsi yukarıda, hepsi yukarıda. Vur abi, vur abi, vur abi. Dal, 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 dal.
Alev topu atacak büyük ihtimal kafama ama ben ona ok atıyorum. Dur Yugo, buradan bunlar bize alev topu atacak her türlü.
Abi yol yapmak çok tehlikeli. Yol şeyi almamız lazım. Yol yapan bir tane özellik var ya, onu almamız lazım.
Dur o zaman bekle. Onun şeyle zümrütle yapmıyor muyduk onu?
Hayır yok, altınla yapıyor. Sanırım hatta demirle yapıyorduk.
Tamam yaparız.
Bekle abi, onu ben ayarlayacağım şimdi.
Alev topu attı kafama.
Siz birazcık daha oyalayın.
Tamam ben de
Siz birazcık daha oyalayın, ben yapıyorum.
ben oyalamaktan öte ben geri çekildim biraz daha.
Yün de lazım bize. Ben saldırıyorum.
Ben şey yapıyorum.
Sen saldır.
5 altın lazım bana. 5 elmas pardon. Pardon.
Alev topları atıyorlar bir sürü. Allah'ın ana avradını, ana avradını. Oğlum bunlar base'deyken biz bunları öldüremeyiz ki.
Ne? <laughs>
Yanıyorum beyler.
Hepimize Ender Pearl toplayacağım, tamam mı? 3 tane.
Ender Pearl ve bana şey lazım beyler. Yani ne lazım biliyorsunuz.
Sait onlar orada oyala.
Oyalıyorum zaten, çıkartmıyorum da.
Tamam, çıkmasınlar.
Sıkıntımız şey.
Alev topu lazım.
Bridge egg, bridge egg. Bir zümrüt.
Yün kalmadı bende ya.
Bridge hangi kategoride peki?
En sonuncu da.
En sonuncu da Bridge Egg bir zümrüt. Tamam, ondan da yapacağım şimdi. Bekle abi. Hemen yapıp geliyorum. 9 zümrütüm var.
Ama şey de mantıklı. Ender Pearl'le gidip full TNT koyup ya da full golem koymak.
Hacı
O da çok mantıklı.
Alev gidiyor mu acaba?
Bridge Egg diye bir şey yok. Ha var. Bridge yumurtası.
Yumurta logosu.
Tamam.
Valla
İki tane yaptım, yeter mi?
Lan ne vurdum lan adamlara? Ne okladım lan? Of of. Ok bitti ama. Beyler.
2 tane yeter.
Al 3 tane. 3 tane 4 tane yapacağım hatta.
3 okum var şu an, yetmez ama.
4 tane yaptım. Geliyorum beyler, geliyorum. Hadi.
Gel gel hadi.
Hadi Berat gel. Gidiyoruz. Bridge Egg var bende 4 tane.
Alev topu atıyorlar.
Berat neredesin?
Abi golem molem aldım ben.
Yün getirin yün.
Yeşillerin base'indeyim. Geleceğim.
Yün getirin.
<gasps> Aşağı düştüm. Bunu sakın koy.
Ya Berat kafana ya. Berat ya. Gördüm ya. Aşağı atladı. Ve Yugo gel bitirelim oyunu ya. Versene bana alev.
Hadi gel.
Çok
Şeyler yün ver, yün ver.
Dur oğlum.
kötüydü.
Ver, yün yün. Yünüm yok.
Dur abi, benim de yünüm yok. Gerizekalı. Bridge yaptım diyorum sana. Ne yapacaksın yünü?
At. Tamam at onu o zaman. Adamlar sağdan gidiyor. Alev topun var mı?
Oğlum nerede? Attım onu, bir şey yapmadı.
Abi bizim base'e gidiyor. Yatak kıracak Berat. Yatak Berat.
Base'deyim.
Berat.
Base'deyim.
Berat.
Tamam ben de adamların arkasına gidiyorum. Görmedi beni salak.
Oğlum ben Bridge
Aşağı attım. Birini aşağı attım.
Düştüm.
Birini aşağı attım. Kesiyorum ikisini. Kestim kestim.
Düştü diğeri de.
İkisini de kestim.
Helal.
İkisini de kestim. Bitti.
Oğlum ben base'lerine geldim.
Üçüncü burada.
Ben base'lerine geldim.
Üçüncü burada. Aşağı attı beni beyler. Aşağı attı.
Oğlum yataklar kırılmış lan. Hepsi kırılmış.
Bizim yatak kırılmadı.
Bizimki var sadece.
Beyler zaten onun yatağı kırıldıydı.
<laughs>
Bu arada ikisini kestim. Bir kişi kaldı.
Ya arkadaşlar
Burada ortada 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 ortada. Ortada.
ben Bridge yaptım. Adam ortaya geçti ya.
Vuruyorum ona. Tahta kılıcımla vuruyorum ona.
Tamam Berat alır. Berat alır.
Tahta kılıcımla.
Berat alır.
Tahta kılıcımla. Kılıcımla. Tahta kılıç win. Go abi.
Vallahi mı?
Go abi. Kaldı. Bir canı.
Nereye gitti?
<laughs>
Berat nerede? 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 Nerede?
Bizim base'den dümdüz kanka.
Altın elmam da yok. Bak direkt VS'ye gidiyorum.
Ben de beyler bir şey itiraf edeceğim. Ender Pearl attım, aşağı düştüm.
Tutturamadın değil mi?
<laughs>
Yugo
Yeşili düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. İşte bu be. İşte bu. Yani adamları tek 5 kişi öldürdüm lan.
çok iyi.
5 kilim var. Hepsi son öldürme.
5 kill'in var.
Oğlum
Ueko'nun 9 kill'i var.
benim
Benim 0 kill'im var.
Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Berat takımı sattı. Yugo takımı taşıdı arkadaşlar. Güzel bir maç çıkardık. İnşallah daha da güzel maçlar çıkartırız. Sizler like atıp kanala abone olursanız bunların hepsi olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.